Yayındayken Kafaların 2017 yılındaki 5 TL ile abur cubur videosuna rast gelmiştik. Orada her birisi 5 TL ile bakkaldan, BİM'den ve Migros'tan abur cubur alma yarışı yapıyorlardı. Ve ürünler çok fazlaydı. Bizler de yayında izleyip herkesin ekonomi paylaşımlarına yorum yaptığı gibi acaba şimdi bu ürünleri alabilir miyiz dedik. Tabii ki gidip deli gibi 5 TL ile almayacaktık ve ben düz mantık yaparak bir doğru orantı kurdum. Bunun doğru olup olmadığını ise arkadaşlarıma danıştım, hatta videosu var ve burada eğer bir hatam yanlışım varsa çekinmeden yorumlara yazın çünkü tekrar belirtiyorum, düz mantık yaparak bulunmuş bir şeydir. Öyleyse hadi izleyelim.
1777 lira.
Tamam. Aga kafalarda bunlar BİM'e gidiyor. Tamam, 5 TL'li ürün alıyorlar, tamam mı? İşte 4-5 tane şey alabiliyor. Şimdi 2024 asgari ücret kaç oldu? 22 bin mi? Hadi 22 bin diyelim. Ben dedim ki asgari ücret 1700 iken 5'i böl abi, kaç tane 5 TL yapıyor? Böyle 5.
355 tane.
355 tane.
356 tane.
Şimdi 22 bini 355'e böl.
Niye?
Bak şimdi bir düz mantık yaptım. Hani doğru mu değil mi? Bana onu söyleyin. Aynen 22 bin bölü 355.
355. 60.
Yani ne oluyor biliyor musun?
60.
Bu zamanın 5 TL'si gibi düşün. Yani 5 TL ile gittiler. Bu zamanda 5 TL'si 61 TL oluyor. Doğru mu?
Evet.
Yaptığım mantık.
62 lira.
Değil mi? Şimdi ben diyorum ki abi ben markete gideceğim. Aynı ürünleri alacağım. Bakayım alabiliyor muyum?
Alamazsın dayı, nasıl alacaksın?
İşte ha, onu karşılaştıracağız. Yani bir bakacağım hani alamazsınız dediniz, bilmiyorum bakayım. Ben bir deneyeceğim, alabilirsem.
Alamazsın oğlum.
Alırsam.
Alamazsın.
<laughs> Alırsam. Evet, yaptığımız mantığa göre 2017 yılındaki 5 TL günümüzde 61 TL'ye tekabül ediyor. Bu hesaba dayanarak biz de gidip BİM'den Kafalar ekibinin 2017 yılında 5 TL ile aldıkları ürünleri 61 TL ile alabiliyor muyuz diye test ettik. İşte sonuçlar. Kafalar BİM'den 1 adet BİM'in beyaz gofreti, 1 adet Eti Puf, 1 tane 200 ml meyve suyu, 1 tane Topi Tanem, 1 tane marshmallow ve 1 adet ekmek alıyor. Evet, ekmek ne alaka diyebilirsiniz. Hatta onlar da videolarında ekmek abur cubur mu diye tartışıyorlar. Ama bizim için güzel olan şey ekmeğin fiyatını da bu videoda karşılaştırmış olacağız. Pekala, o zaman hadi aynı ürünlerin bugünkü fiyatlarına bakalım. Bim'in beyaz gofreti 6,5, Eti Puf 2,75, meyve suyu 7,5, Topi Tanem 45 ve marshmallow 37 TL. Aslında Topi Tanem'e kadar her şey iyi giderken bir anda hesaplar coşuyor. Nasıl bu ürün bu kadar pahalı oluyor bilmiyorum ama 2021 yılında Topi Tanem 3,95 iken Kahve Dünyası'nın çikolatası 5,45 ve bugün Topi Tanem 45 TL iken Kahve Dünyası'nın çikolatası 120 TL. Yani fiyatı normal gibi. Bunların üzerine bir de ekmeği eklersek ki fiyatı 10 TL, toplam 108 TL yapıyor. Yani arkadaşlarımın dediği gibi alamam. Buradaki karşılaştırma tabii ki saçma olabilir ama biz 2017 yılındaki aynı ürünleri günümüzde alabilir miyiz diye değerlendirdik. Ayrıca 2017'de BİM'in kendi marshmallow'u varken bugün farklı bir marka var ve biz onu katmak zorunda kaldık. Ve yine 2017 yılında ekmek 1 TL iken bugün 10 TL. Yani karşılaştırmanın mantıksızlığını 2017'de 5 adet ekmek alınırken bugün 6 adet alınıyor gibi düşünüp anlayabilirsiniz. Ama tekrar unutmayın, aynı ürünleri alabiliyor muyuz diye denedik. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.